Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft deniyoruz. Elif koş. Elif de var ya. Minecraft. Tadına bakıyorum.
Koydum ya.
Abone olup like atın.
Elif koş.
Herkesin de yanımda Elif de var. Minecraft.
Ya.
Çimen gibi bir tadı var.
Bir şey yapmadılar ki.
Ben 3 kere denedim zaten bunu arkadaşlar. Ha, babam gözüktü.
Ne yapıyorsun? Dediğine göre. Ne yapıyorsun sen de
Çimen gibi tatlı.
Annem de gözüktü.
pis diye evi. 200 liradan 70 lira falan aldım.
Arkadaşlar.
Üşüdün mü?
Niye?
Anne İsa'yı da aldık ama Minecraft'tan almadık.
Bunlara dondurma.
Ne kadar dondurma?
20.
Sanki 10 mu?
Onu sormadım.
Arkadaşlar.
Sana dondurma aldım adacığım.
Arkadaşlar sonradan çık, videoda gözüküyorsun.
Evet. Evet, abana aldırdım.
Ömer yavaş yiyor.
Ne?
O şey değil ya, köpük gibi o. Krem şanti gibi aynı. Ev neydi ev?
Çimen gibi tat geliyor.
Sarı.
Şimdi de toprak gibi tat gelelim.
Sizin aynı o.
Ama evi var ya şeyde çok güzel gözüküyor.
Ama böyle her güzeli her
En aşağısını ısır bak bir tane.
Gidip bakma.
Tomurcuklar geldi. Duydun mu sesi?
Ha?
En aşağı şu tomurcuklarından aldım. Şu şekilde. Ağzına ne yaptın? <laughs> Bak. Yaklaş birazcık daha. <laughs> Bir şey yok.
Mesela.
Uzaktan gözükmüyor Allah. Bu tatlı kızı da gösterelim.
Bu videodan sonra kesinlikle Minecraft dondurmasını yiye yiye şey oynayacağım.
Açı birazcık. Kıza da aldık ama ona normal sütü. Dondurmanı göster kızım. Bakın dondurması böyle kızımın. Nah çekiyor. <laughs> Neyse şöyle yana kay kız. Fazla gözükmesin nazar değer.
Azar değerse ben de değil.
Allah ağzına almış hepsini. Donar ağzına. Soğuk mu? <laughs> Soğuk mu kızım?
Ha kaç gündür dondurma istiyordun ya.
Neyse yalan.
Ha öyle yaptım. Tamam mı? Neyse video burada bitiyor. Siz de deneyin. Şey bizi takip edenlere, abone olanlara bundan yollayacağız.
Yollamayı bilmiyorum.
Adres yazın. Kargodan vereceğim size. Getir'den alacağım ben. Getir'de var. Var. Bir de bundan getirteceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Küçücük kız 1 milyon abone ediyorsunuz. Beni daha 30 abone ediyorsunuz.
Aferin başım.
En kötü kanal benim kanalım ya.
Al bir su iç.
Kız az önce ağzına komplesini attı.
Vallahi nasıl yedin o kadar hepsini be.
Yuttu ama soğuk diyor bir de.
Hadi arkadaşlar bay bay.